Merhaba dostlar. Sizi bu akşamki sınıfımıza davet için arıyorum. Belki bunu sonra izleyeceksin. Muhakkak bu sınıf her zaman yapılıyor. Takipte kal lütfen. Evet. Sınıfımız ne? Access Business and Money. Access iş ve para. Onun hoş geldin kısmını okuyacağım size. Belki size de hoş gelir ve akşam <laughs> birlikte hoş geldin kısmıyla 4 akşamlık sınıfımıza başlarız. Bunu bir günlük de yapıyorum. Belki bir günlük seçersin, bir gün. <laughs> Buradan da seçim var. Yeni bir iş şekline hoş geldiniz. Dinamik bir işi ancak sürekli değişmeye gönüllü olarak yaratabilirsiniz. Değişim, sahip olmanız gereken tek gündemdir. Gary Douglas. Access İş ve Para sınıfının el kitapçığına hoş geldiniz. Lütfen şunu biliniz. Bu sınıf sizin ve işinizde ne yaratabileceğiniz ve sizin finansal durumunuz ile ilgilidir. Eğer bu sınıftaysanız bunun için neler mümkün? Lütfen seç. O zaman kendiniz, işiniz ve finansal durumunuz konusunda acımasızca dürüst olmanın zamanıdır. Gerçekten yaratmak istediğiniz şey nedir? Neyi değiştirmek istersiniz? Eğer bu sınıftan herhangi bir şey alabilseydiniz bu ne olurdu? Yeni bir iş şekline hoş geldiniz. Simon Milasas, işin neşesi kurucusu ve yaratıcısı. Akşam benim sizlere hoş geldin demem için neler mümkün?